Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir yuvarlak lif modelinin yapımını paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, güzel bir model. Kırmızı, yeşil ve beyaz renkler kullanacağım. Ee, beyaz ipim biraz az kaldı ama devamı var. Önce bunu kullanmak istedim. İplerin markası Alize, tığımın numarası da beş numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlk önce ipimizi sabitleyerek başlıyorum. Beyaz ipimizle başlıyoruz. İpimi sabitledim. beş tane zincir çekeceğim. beş. İlk zincirin içerisine batıyorum. Küçük bir yuvarlak oluşturdum. Halka oluşturdum. İlmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisine fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. dört defa yeterli. dört tane batarak bir fıstık yaptım. iki tane zincir yapıyorum. İpi tığın üzerine aldım. Halkanın içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. dört defa batarak yaptım yine. Fıstığımı kapattım. iki tane zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Halkanın içerisine tekrar bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bakın üç tane oldu. altıya tamamlayalım fıstıklarımızı. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. altı tane fıstığımız oldu. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İki fıstık arasındaki zincirin içerisine önce geçiş yapıyorum. Şöyle. Buradaki boşluğa bir fıstık yapıyorum. İlmeğimi uzattım. iki, üç, dört. Fıstığımızı kapatıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Kapattığımız fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Yine dört defa batarak fıstığımızı yaptım. İpi tığın üzerine aldım. Birinci yaptığımız fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar fıstığımızı kapattım. iki tane zincir çekiyorum. Diğer boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şuradaki gibi bir tane daha fıstık yaptım. Yaptığım fıstığı kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Yaptığımız fıstığın tepesine bir fıstık. Şöyle ipi tığın üzerine aldım. Bu fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. İkisini birlikte kapattım.
Bakın böyle üçerli fıstıklarımız oldu. Her bir boşluğun içerisine aynı şekilde fıstıklarımızdan yapalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. İkinci sıramız bitti. Şimdi bir sonraki sırayı anlatacağım. Burada artırmamız da başlayacak. Aynı zamanda ikişerli fıstık değil, üçerli fıstık toplayarak devam edeceğiz. İlk önce her bir bölümün kenar kısmında bir tane fıstık yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Fıstığımızı yaptım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. İlk fıstığın dibine bir fıstık, yanına şuradaki köşeye bir fıstık yapıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi artırma yapacağız arkadaşlar. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. Böylelikle fıstık sayımız iki tane oluyor. İkisini birlikte kapattım. Bakın normalde bir tane fıstığımız var. Şimdi iki tane oldu. Araya iki zincir çekiyorum. Kenar kısmı ikinci bölümün kenarına bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bu fıstığı kapattım. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, yanına bir fıstık. üç tane fıstığımız var. Üçünü beraber kapatıp bir zincir çekiyorum. Bir de artırma yapalım. Tepeye ve dibine. Her bölümün sonunda iki tane fıstık yaparak bir tane artırma yapıyoruz. Böyle. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Şu an fıstık sayımız iki. Bir sonraki sırada üç olacak. beş ya da altı tane fıstık oluncaya kadar yapalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. dört tane oluncaya kadar yaptım. bir, iki, üç, dört. Daha büyük lif seviyorsanız beş tane de yapabilirsiniz. Sadece ortası için beyaz renk kullanacağımdan dolayı böyle dört fıstık oluncaya kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi yeşil rengimi aldım. İpimi sabitliyorum. İstediğiniz herhangi bir yere sabitleyebilirsiniz. Önce kenarı için üç tane zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Sabitlediğim yere buradaki boşluğun içerisine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Bir zincir çektim. İpi tığın üzerine aldım. Şuradaki kenar kısmı ikili trabzan yapıyorum. iki zincir. Aynı yere ikili trabzan. Şöyle. Bir zincir, ipi tığın üzerine aldım. Diğer e, fıstık arasındaki boşluğun içerisine şuraya bir fıstık, e, bir trabzan.
iki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bakın şöyle üçgen desenli yuvalar oluşturuyorum. Bir zincir, fıstık arasına trabzan, iki zincir. Yeşil rengimle bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. İkinci trabzandan sonra bir zincir, diğer boşluğun içerisine ikili trabzan. İki zincir, aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bakın kenar kısmına da bir tane yapıyoruz. Şöyle iki tane zincir, aynı yere bir tane trabzan. Bir zincir. Bu boşluklara da ben birer tane yuva yaptım. Eğer isterseniz buralara yapmadan direkt kenar kısma da geçebilirsiniz. Bakın şöyle şu kısma da yapabiliriz. Bakın bu size kalmış bir şey. Şöyle. Buraya yapmadan direkt kenara geçebiliriz arkadaşlar. Böyle çünkü çok sık olabilir. Bu yeterli bence. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Yeşilli olan sıramız bitti. Şimdi kırmızıyı aldım. Kırmızıyla yaptığım bölümü istediğiniz herhangi bir renkte yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığımız üçgen yuvaların arasına herhangi birine ipimi sabitliyorum. Şöyle. İpimizi sabitledim. İlmeğimi birazcık uzatıyorum. Buradaki yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, dört ya da beş defa batarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci fıstığımızı yaptım. Araya bir ya da iki zincir çekip aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. üç, dört. dört defa batarak yapalım. Fıstığımızı kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Diğer yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar fıstığımızı kapattım. Bütün yuvaların içerisine ikişerli fıstıklardan yapacağız. Bu şekilde bir desen oluşacak arkadaşlar. Araya iki zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızı kapattım. Böyle böyle sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Bu lale desenlerinden verelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Kırmızı ile olan sıramız bitti. Şimdi beyazla olan sırayı yapacağım. İpimi aldım. İstediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz yapmaya. İki tane fıstık yapmıştık. Ortasındaki boşluğun içerisine ipimi sabitledim. İlmeği uzattım. İpi tığın üzerine alıyorum. Buradaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum.
Fıstığımızı kapattım. Araya iki zincir çekiyorum. Eğer isterseniz zincir yerine fıstık da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yaparak ikili fıstık da toplayabilirsiniz. Fıstıktan sonra iki zincir çektim ben. Boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Fıstıklarınızı üçer defa batarak yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Araya iki tane zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğun içerisine geldi sıra. Buradaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. İki zincir. Şimdi şuraya geldik. Buraya bir fıstık yapıyorum. Üçer defa batarak fıstıklarımızı yapıyorum. Şöyle. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Beyazlı olan sıramız bitti. Ee, üzerine bir sıra daha yaptım. Toplamda iki sıra oldu. Eğer isterseniz bir sıra yapıp tekrar yeşille devam edebilirsiniz. Benim gibi iki sırada yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yeşille devam ediyorum arkadaşlar. Yeşil ipimizi sabitleyelim. Buradan sonraki sıralar yeşil, kırmızı ve beyaz şeklinde ilerleyecek. Devamı aynı modelimizin. İstediğiniz büyüklüğe gelinceye kadar bu şekilde devam edebilirsiniz. Yeşil ipimi sabitliyorum. Yine küçük yuvalar yapacağız. Önce zincir çekiyorum. Zinciri çektim. İkili trabzan yapıyorum. Sabitlediğim yere. Şöyle. Ee, bir zincir çekiyorum. Buradaki boşluğun içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. İki zincir yaptım. Aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Alttaki ile aynı arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Her bir boşluğun içerisine bu şekilde yeşille yuvalar yapıyoruz. Şöyle. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bir sonraki sırada kırmızı ipimizi alıp buradaki yuvaların içerisine şurada yaptığımız çiçeklerden yapacağız. Sonra da iki sıra ya da üç sıra daha beyazla yapıp kenar oyası yapacağız arkadaşlar. Önce bu sıraları tamamlayalım. Yeşil, kırmızı ve beyazı. Sonra ben size kenar oyasını ve bitmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Bakın iki tane üst üste beyaz ipimle fıstıklarımızı yaptım. Üzerine yeşil, kırmızı ve beyaz yapacağız. Şimdi bu, bu bölümde sizlere göstereceğim nasıl olduğunu arkadaşlar. İlk önce yeşil rengimle olan kısmı göstereceğim arkadaşlar. Aslında ben bu iki sıradan sonra buradaki yeşil, beyaz ve e, yeşil, kırmızı ve beyazın tekrarını yapacaktım ama hoşuma gitmedi. Birazcık yaptım. Hatta sizler için videosunu da çekmiştim. E, pek güzel olmadı arkadaşlar. Bu kısmı daha farklı yaptım. Benziyor ama e, farklılıklar var. Mesela yeşille olan kısımda hiç boşluk bırakmadan devam etmiştim. İlk sırada güzel oldu. İkinci sırada çok dip dibe oldu. Model kendini güzel göstermediği için e, bu şekilde yaptım. Şimdi sizlere anlatacağım nasıl yaptığımı. Birlikte yapalım.
Diyelim ki iki sıra beyaz ipinizle e, olan kısmı bitirdiniz. Şurayı iki sıra üst üste yaptınız. Ondan sonraki kısmı şöyle yapacağız arkadaşlar. Şurayı bir yapayım önce. İpinizi sabitliyoruz. İpimizi sabitlediğimiz yere ikili bir trabzan yapıyoruz. Zincirimi çektim. İki zincir çekiyorum. Boşluğun içerisine bunu sabitliyorum. İki zincir yine çekip ipi tığın üzerine aldım. Diğer boşluğun içerisine ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Araya iki zincir çekip aynı yere yine ikili trabzan yapıyorum. Kutucuklar aynı fakat aradaki e, boşluk aynı değil. Alt sırada dip dibe yapmıştım. Şimdi burada bir tane boşluk bırakarak yaptım. Daha güzel oldu. Şimdi iki zincir çekiyorum. Karşıma çıkan ilk boşluğun içerisine bunu sabitleyip iki zincir daha çekip diğer yuvanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. İki zincir, aynı yere ikili trabzan. Yeşil kısmı ben bu şekilde yaptım. İki zincir çekiyorum. Buraya ikili trabzan, iki zincir, aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle. Şimdi iki zincir çektim. Buradaki boşluğun içerisine sabitliyorum. İpimi burada koparıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. İpimizi koparalım. Bakın. Yeşil olan sıramız böyle oldu. Dediğim gibi siz bir alt sırayı tekrar ederek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kırmızı ile olan sıraya geçiyorum. Yeşil. İpimizi sabitledik. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. İpi tığın üzerine aldım. Hiç boşluk bırakmadan bakın şuradaki yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Normalde alt sırada ikili fıstıklar yapmıştık. Burada bir sonraki sırada üçlü yaptım ben. Dediğim gibi ikili de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. üç tane fıstığı yaptım. Bir zincir. Yuvanın içerisine geçiş yapıyorum. Buraya bir fıstık. Bir zincir. Birinci fıstığımızı yaptım. Araya bir zincir çektim. Şimdi yanına bir fıstık daha yapıyorum.
Üçer defa batarak yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Üçerli fıstıklarla yuvanın içerisine dolduruyoruz. Üç fıstıktan sonra bir zincir, ipi tığın üzerine aldım. Diğer yuvanın içerisine yapıyorum. Buralara da üçer tane fıstıklar yapalım. Sonra beyaz olan sırayı göstereceğim. Kırmızı ile olan sıramız bitti. Sıranın sonuna kadar yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi beyazlı olan sırayı yapacağız arkadaşlar. Orada bir değişiklik yok. Yine iki sıra beyazla buradaki gibi yapacağım. Onu da size göstereyim nasıl yaptığımı. İpi tığın üzerine aldım. İki fıstık arasındaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. bir, iki, üç. Fıstığımızı kapattım. Bir zincir çekip üç tane fıstık yapmıştık. O üç fıstığın e, ilkinin yanındaki boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. üç ya da dört defa batarak fıstıklarınızı yapabilirsiniz. Yine bir zincir, diğer boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, diğer boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Sıramızın sonuna kadar boşlukların içerisine birer fıstık yaparak ilerleyelim. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Beyazlı olan sıramız bitti. Şimdi üzerine bir sıra daha yapacağım. Modelimiz e, bu kadardı. Yani şöyle kırmızı ile olan sırayı iki tane yaptım arkadaşlar. Büyüklüğü de gayet iyi oldu. Bakın şöyle göstereyim. Zaten üzerine bir sıra beyazla yapacağız. Bir sıra da kenar oyası yapacağız. Bu büyüklük benim için yeterli. Daha büyük bir lif modeli istiyorsanız beyazla bir sıra daha yaptıktan sonra e, şu modelin, yani yeşil ve az önceki gösterdiğim yeşil ve kırmızı ile olan sırayı bir defa daha yapıp e, daha sonra modeli tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada hiçbir değişiklik yok. Bakın size yine göstereyim. E, her bir fıstık arasına birer tane beyazla fıstık yapacağım. Sonra da kenar oyasını yapacağız arkadaşlar. Fıstığımızı yaptım. Bir zincir yine. Boşluğun içerisine gelince bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Boşluğun içerisine bir fıstık. Yine kapattım. Kenar oyasını da ister beyaz renkle ya da kırmızı renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar oyasını nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şöyle.
Bir fıstık, bir zincir, bir fıstık, bir zincir şeklinde e, beyazla olan sıramız böyle ilerliyor. İki sıra beyazla yaptıktan sonra kenar oyasını yapacağız. Şimdi size kenar oyasını da göstereyim. En son bitmiş kısmını gösteririm. İpimizi sabitledim. İstediğiniz herhangi bir kenar oyası modelini uygulayabilirsiniz. Sabitledikten sonra bir örümcek yapıyorum. Biraz yakınlaştıralım. Örümceğimi yaptım. İpi tığın üzerine aldım. Boşluğun içerisine bir fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. Üzerine pıtırcıklar yapalım. üç zincir çekip sabitledim. Yine üç zincir çekiyorum. Sabitliyorum. üç tane pıtırcık yaptım. Sonra bir örümcek yapıyorum. İsterseniz şuradaki boşluğa, isterseniz diğer fıstığın üzerine sabitleyebilirsiniz. Bakın şöyle. Yakından da göstereyim. Farklı modellerde uygulayabilirsiniz tabii ki. Bir tane örümcek, bir tane daha göstereyim size. Boşluğun içerisine bir fıstık kapattım. üç tane pıtırcık, zincir çekiyoruz. Tepesine sabitliyoruz. Pıtırcıklar bitti. Bir örümcek yapıyorum. Ya boşluğun içerisine ya fıstığın üzerine sabitliyorum. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bitti. Kenar oyasını gösterdiğim şekilde yaptım. Modelimiz böyleydi. Şu orta kısım birazcık size sade geldiyse liflerde kullandığımız, daha önce yaptığım e, puf çiçeklerden ya da böyle lif çiçeklerinden yaparak ortasına e, sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer isterseniz böyle bir çiçekle lifinizi tamamlayabilirsiniz. Modelim böyleydi. Bu şekilde oldu. Bunu daha sonra ben kendim iğne ile dikeceğim orta kısmına. Şöyle. Boyutu da gayet iyi oldu. Renkleri çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.